Sevgili izleyenler, şimdi sizlere bu güzel yılbaşı gecesinde ibretlik bir hikaye anlatacağız. Üç Adam Productions gururla sunar. Seversen üzülürsün, üzersen sevilirsin. Bir zamanlar Anadolu'nun sakin ve güzel bir köyünde birbirini çok seven Mahmut ve Sevcan adında iki deli aşık varmış.
La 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 la.
Gençlik başımda duman.
İlk aşkım ilk heyecan.
Gençlik başımda duman.
İlk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Aşk bahçemi süsleyen.
İnci çiçeğim misin?
Aşk bahçemi süsleyen.
İnci çiçeğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Lay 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 Gerçekten artık ya.
lay lay lay.
Gerçekten ağacına da.
Aşkım o kadar mı ya?
Ama kovalıyoruz, kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Of.
Tamam sakin
Vallahi gerildim ya. Ne koreografiymiş ya.
Tamam aşkım.
Şunlar bunlar çok yordu aşkım. Seni yerim, seni yerim.
Ye Beni tabii ki.
Kavuştuk mu sonunda?
Evet.
Biz seninle tenhalarda mıyız? Ormana mı geldik?
Evet.
Seni yerim ben. Kimse yokken olaylar gelişse mi azıcık?
Olmaz.
Bir şeyler belki olabilirdi. Lütfen.
Olmaz aşkım, olmaz.
Bu kadar yol geldik.
Evlenmeden olmaz aşkım.
Nasıl evlenmeden olmaz, olabilir mi?
Olmaz evlenmeden.
Belli olmaz. Azıcık.
Evlenmeden.
Lütfen.
Aşkım evlenmeden olmaz. Aşkım evlenmeden olmaz.
Bacak elleyeceğim.
Evlenmeden olmaz.
Bunu bana başta bir kere söyleseydin evlenmeden olmaz diye ben anlardım.
İnanamıyorum sana ya. Daha bir kere beni bir sinemaya, tiyatroya, kafeye bir şeye götürmedin. Habire ormana götürüyorsun. Bu yüzden miydi?
Sanki ormana götürüyorum da ne yapıyoruz? Şarkı söyleyip dağılıyoruz. Paso düet.
Sen niyeti bozdun iyice.
İşte ben niyeti bozdum da sen düeti bozmuyorsun. Orada sıkıntı var.
Yok ben anladım. Sen beni sevmiyorsun.
Nasıl sevmiyorum aşkım? Çok seviyorum ben seni.
Yok yok sevmiyorsun sen beni.
Olur mu aşkım benim? Ben seni çok seviyorum.
Ne kadar seviyorsun?
Çok böyle bu kadar.
Mesela tipin böyle olmasa yine sever miydin?
Tipin mi böyle olmasın aşkım, yine severdim. Ne olacak? Ben senin dış görünüşün için sevmiyorum ki. İç dış seviyorum ben seni komple.
Ama böyle bakımsız olsam, böyle kaşı bıyığı bir ay salsam, böyle leş gibi bir tip olsam o zaman?
O zaman da severdim. O zaman da severdim. Halamı da seviyorum. Kadının top sakalı var. Var. Böyle köşeli bırakıyor. Seviyorum. Severim yani.
Peki erkek olsam?
Yani o zaman da severdim de ormana getirmezdim. Yani ne bileyim işte okey atarız, güreş tutarız, bir şey yaparız. Severim ama yine severim.
Peki ayrı şehirlerde yaşasaydık beni sever miydin?
Ayrı şehirlerde niye yaşayalım ki? <laughs> Yani ne alaka ayrı şehir? Severim de.
Yani hayat mı bu belli olmaz.
Belli olmaz mı var aşkım, işte aynı köyde yaşıyoruz biz seninle ya. Niye ayrı şehirlerde olalım? Seviyorum ben seni.
Aşkım biliyorsun benim bir küçüklük hayalim vardı. Ses yarışmasına katılmak istiyordum biliyorsun. Çok istediğim bir şey.
Biliyorum.
Ben başvurdum yarışmaya. İstanbul'a elemeye çağırdılar beni.
Ellemeye mi çağırdılar seni? Kimse benim sevgilimi elleyemez. Daha ben ellemedim. Kim elliyor?
Ya sen gerçekten sana inanamıyorum. Elemeye çağırdılar ya. O Ses Türkiye'den aradılar.
O Ses Türkiye mi?
Evet. Aradılar beni prodüksiyondan. Sevgilime sormam lazım. Bir şey diyemem dedim. Sonra üstüne bizzat Acun kendisi aradı.
Acun aradı.
Evet.
Ne dedi?
Açmadım.
O kadar mı?
Yok mesaj attı. Mesaj atmış işte. Ben yok ben Acun. Parantez içinde O Ses Acun. Sanki bilmiyoruz. Başka Acun yokmuş gibi. Ondan sonra da sonuna da emoji koymuş.
Emoji koymuş.
Aa, televizyon, televizyon, uçak, uçak. Bir de pazu koymuş. Hani öyle maddi durumum iyi anlamında falan diye herhalde.
Ha, güçlü biriyim.
Öyle yani. Ne diyorsun aşkım?
Bizde pazı yok ki koyalım. Ne diyeyim aşkım, adam bizzat mesaj atmışsa.
Hı?
Git bari, tamam git.
Aşkım çok teşekkürler. Ben hemen valiz hazırlamaya gidiyorum o zaman.
Ya bismillah, bir dakika ama aşkım, bir saniye, bir saniye ya.
Ha?
Yok mu bunun daha sonrası, ne bileyim sonra gitseydin. Ben de işimi gücümü ayarladım, ben de gelirdim İstanbul'a.
Aşkım Ekim'de başvurular sonmuş. Benim hemen gitmem lazım. Sonra sen işlerini halleder gelirsin. Gelirsen Ekim'e kadar, gelmezsen zaten haberleşiriz onu, konuşuruz yani. Ben otogara gidiyorum.
İki aşığın arası ilk kez çatırdamıştır. Mahmut ne yapacağını bilememektedir. Tam bu sırada
Şeytan diyor ki yana şuna, adını anma sataşına. Deli kader seni karşıma çıkaracak mı bilen yok. Can üzülür buna taş değil, çekilecek gibi aşk değil. Bu gönül her şeye aç değil, doyuracak mı bilen.
<laughs> Tabii. Ne oldu, bir konamadın, bir sıkıntı oldu orada. Ha? Uçuyorsun da konamıyorsun.
Uçamıyorum, konamıyorum. Yapacak bir şey yok.
Fark ettim.
<laughs> Artık kondum.
Ne yaptın oğlum? Sen kimsin ya?
Ormandayız. Pelerinim var. Kırmızı giyinmiş.
Kırmızı başlı kız.
Lan saçmalama. Ben senin içindeki karanlık tarafım. Dark side.
Dark Side benim içimdeki karanlık taraf ne alaka ya?
Oğlum şu anda içinde bir ses, bu kız İstanbul'a giderse kimlerle tanışır? Aklı benden kayar mı diye bir şey fiştekliyor ya.
Evet.
İşte o benim.
Sen beni niye fiştekliyorsun? Boş ver kızı gitsin hayallerinin peşinden koşsun ya.
Demek öyle.
Evet.
O zaman bu hediyemi kabul et.
Bu ne? Ne yapacağım ben bunu ya? Sanki başka bir şey çıkaracaktın da bulamayınca bunu vermiş gibi oldu.
O artık uçarken nereme kaçtı bilmiyorum.
Fark ettim.
Boynuzları yağlarsın.
Ya
Boynuzları yağlayan ateş böceği misin? Boynuzları yağlayan ateş böceği misin? <laughs>
öyle boynuz boynuz böyle kötü şakalar yapmayalım lütfen. Öyle bir durum yok şu an.
Oğlum burada küçük yerde güzel güzel yaşıyorsunuz.
Evet.
Bu kız İstanbul'a gelirse bir sürü insan tanıyacak. O Ses Türkiye'ye katılırsa bu kızı herkes tanıyacak.
Evet.
O zaman da kız seni tanımayacak. Hele bir de Murat Boz dönerse.
Ne oluyor Murat Boz dönsün, ailemizin sanatçısıdır.
Adam genç, yakışıklı, kaslı popstar. Benim bile içim gidiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Boynuzlar sende kalsın bence. Hiç bana verme.
Adam taş taş. Au!
Nereye iniyorum lan ben? La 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 la.
La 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 la. Ben de göreyim o güzel yüzünü, ben de seveyim. Herkes seni melek sanıyor. Hadi hadi meleğim uç da göreyim. Hadi hadi meleğim gel de göreyim. O güzel yüzünü ben de seveyim. Herkes seni melek sanıyor. Hadi hadi meleğim uç da göreyim. Arkadaşlar buradaki seyirciler gerçekten çok şanslı, onu bilsinler. Biraz mesafeyi ayarlayamadık ya da benim ağırlığım hesaplanamadı. Ben şu arkadaşın da meleği oldum, kondum az evvel.
Böyle mezbahadaki inek gibi böyle aldılar seni, bıraktılar buraya böyle. Böyle bir şey yok ya.
Çok güzel, çok güzel.
Bu şeytan, sen de meleksin. Sen nasıl meleksin ya?
Öyle şeytana böyle melek. Ne diyeyim ben sana? Hey Mahmut, ben de senin içindeki aydınlık tarafım.
Aydınlık tarafsın. Bu içimdeki karanlık taraf, sen aydınlık taraf. Oğlum siz ikiniz benim içime nasıl sığdınız lan? Böyle bir şey yok, yemin ediyorum. İnsanın içi dışı bir demişler. İçim pis leş bir şey çıktı benim ya.
Öyle düşünme, kızma. Bu şeytanı da asla dinleme. Kız arkadaşını bırak. Hayallerinin peşinden koşsun. O sana çok aşık. Asla niyetini bozmaz.
Ya Murat bozarsa? Niyetini.
Ha, niyetini bozarsa.
Evet, niyetini.
Hayır, bozmaz. Murat Boz da bozmaz. Ben onu tanıyorum. Biz ona özelde de görüşüyoruz. Gerçekten. Telefonda var hatta. İsterseniz vereyim mi? Yaz kızlar 05'e... Oldu. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. O telefonu size vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Sen ne pis bir meleksin ya.
Bu nasıl bir...
Leş. Bir de tüy döküyor pis pis böyle.
Ya sen beni dinle. Bütün jüri üyeleri var ya, harika insanlar. Kız arkadaşım biriyle çalışırsa eğer hayatı değişebilir.
İnşallah.
Sorun da bu zaten. Onun hayatı değişecek. Sen burada mal gibi kalacaksın.
Doğru.
Kız orada Madonna olacak. Sen yırtık donla kalacaksın.
Her şey çok güzel olacak. Dinle sen beni. Her şey harika olacak. Dinle beni ya.
Köyde herkes arkandan yürüyecek. Herkes arkandan loser diye bağıracak.
Köyde kaç kişi İngilizce biliyor be? Kim diyecek loser diye arkamdan?
Köyün en güzel kızını kaçırdın. Anan baban sana gidecek, görücü usulü bir kız bulacak. Kızı ancak gerdek gecesi göreceksin. Gelin duanını bir açacaksın, benim gibi bir şey çıkacak. Böyle bir şey ister misin sen? Bununla öpüşmek ister misin?
Evlenmeden olmaz. Gerçekten olmaz.
Ya sen beni dinle olsun bak. O başka kız buluruz sana bir sıkıntı olursa. Nefes alsın yeter. Buluruz biz sana bir tane.
Ya sus, cevap da veremiyorsun. Çocuğa böyle konuşuyorsun be.
Ne cevap veremiyorum. Ben bir lafa bakarım laf mı diye. Bir de adama bakarım. O söyleyen adam...
Sus, konuşma klişe klişe.
Sen ne şuna?
Sen konuşma be.
Vallahi meleğim ben, çirkinleştirme lan beni.
Ya lan konuşma. Bir kamyon şeytan yarım lan buraya.
Vallahi açarım kalırsın bak ha.
Yere git.
Beni sinirlendirme.
Her yere tüy döktün, çiftleşme mevsimi midir nedir sen?
Lan sus! Susun ya! Allah'ım nereden aldım ben bu işi başıma ya? Of! Aa. Aman gene bugün başım ben borandır. Aman benim bugün başım yine borandır. Derdim veremdir, bu bilmem nedendir, bunu kimdir verendir. Yar, yar gitti köyden gayrı. Kalamam ben yardan ayrı.